Vural'la beraberiz. Başkanım, e, öncelikle merhabalar. E, bir Işıklı Gölü'müzde bir projemiz var. E, bir de Millet Bahçesi projemiz var. İlk önce bunlardan bahsedelim. E, bir de en son e, Çivril'in ısınmasıyla alakalı bir projemiz var. Detayları sizden dinleyelim.
Ee, şimdi ısınmayla ilgili bir proje dediğimiz doğalgaz projemiz.
Evet.
Çivril'imizde yıllardır beklenen bir hizmet. Ee, Çivril'de maalesef göğüs hastalıkları ile ilgili rahatsızlıklar yıllardan beri çok fazla. Bunun sebebi burada hava kirliliğinin kış aylarında çok yoğun bir şekilde hissedilmesi. Biz de seçim vaatlerimizin arasındaydı. Sayın Cumhurbaşkanımız da kendileri söz verdiler. Çivril'imizin bir mahallesine taşımalı sistemle doğalgaz iki bin on dokuz yılı sonu itibariyle geldi. Ee, İnşallah bu yılda iki bin yirmi bir yılının ocağının yirmi yedisinde BOTAŞ tarafından e, doğalgaz boru hattının Baklan'dan Çivril'e getirilmesine için ihalesi yapıldı. Önümüzdeki günlerde kazma vurulacak ve Çivril'imize e, doğalgaz boru hattı gelecek. Bu esnada da yatırımcı firma Denizli Enerji firması e, şehir içi kazılarını başlayıp önümüzdeki kış mevsiminde Çivril'imizin yine bir kısmına doğalgaz arzını sağlayacağız. Ve bu yatırım böyle devam ederek önümüzdeki beş altı yıl içerisinde Çivril Merkez, Haydan, İyidir, Kızılcasöğüt, Mentiş mahallelerimizde doğalgazımızı hemşehrilerimizin kullanımına sunacağız. Bu sayede de hava kirliliği ortadan kalkacak. Hemşehrilerimiz sağlıklı bir şekilde yaşamlarına devam edecekler. Diğer projemiz de bizim vizyon projelerimizden bir tanesiydi. Işıklı Akgöz bu bölgenin, sadece Çivril'in değil Denizli'nin, Ege bölgesinin bir turizm cazibe merkezi.
Evet.
Biz buraya gelen ziyaretçi sayısını arttırmak istiyoruz. Buradaki sosyal ihtiyaçları karşılayacak mekanları da yapmayı hemşehrilerimize vaat etmiştik. Bu konuda da Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız nezdinde girişimlerde bulunduk. Sayın Bakanımız sağ olsun, AK Parti Grup Başkan Vekilimiz Cahit Özkan Bey, milletvekillerimizin destekleriyle de TOKİ'ye Millet Bahçesi için ihale dosyasını hazırladı. Işıklı'ya bir Millet Bahçesi inşa edilecek ve yine bu bölge insanımız o Millet Bahçesi'nden, Işıklı'dan, o sudan, o güzelliklerden istifade edecekler. Bir diğer projemiz Işıklı Gölü, Beydilli mahallemize sahili olan Işıklı Gölü'nde bir nilüfer şöleni sunuluyor her yıl. Ve bu nilüferi seyretmek isteyen, yerinde görmek, fotoğraf çektirmek isteyen hemşerilerimiz teknelerle gölde gezinti yapıyorlar. Biz de Çivril Belediyesi olarak göl kenarından bir taşınmaz satın aldık.
Yine yukarıdan e, bir hazine arazisine lavanta dikimi gerçekleştirdik. E, Ormanla da görüşmelerimiz tamamlandı. O bölge bir mesire alanı inşa edeceğiz. Lavanta bahçemiz, oradaki restoranlar, e, sosyal tesisler e, ve G K'ya sunduğumuz projenin kabul edilmesiyle de alışveriş noktalarıyla e, orada bir merkez e, oluşturup göle, Nilüfer'i gezmeye gelenler e, Nilüfer mevsiminde, diğer sezonda da o gölün manzarasından bir taraftan Akdağ'ın o güzel e, tabiat parkı doğasından istifade edecekler. E, Gölün de o güzel manzarasını seyredecekleri bir mesire alanını şehrimize kazandırmak istiyoruz.
Evet. Peki başkanım, e, kampçılar falan geliyor mu buraya?
Geliyor.
Akdağ'da e, bir de Dinar yolu üzerinde e, Işıklı Gölümüz. E, yolla alakalı bir şey var mı?
Evet.
Turizmi biraz daha canlandıracağız ama tam bilmiyoruz orayı.
Ee, yol tabii siz de biliyorsunuz biraz sıkıntılı.
Evet.
Çivril Dinar arasındaki yolun da önümüzdeki günlerde ihalesi yapıldığında biz yine müjdemizi hemşerilerimize vermek istiyoruz. Çünkü bir mahkeme süreci vardı. O süreç sonlandı.
Evet.
İnşallah o yol da yapıldığında İzmir'den Antalya'ya, Manisa'dan, Balıkesir'in ilçelerinden Antalya'ya geçmek isteyen hemşerilerimiz bu rotayı kullanıyorlar. Çivril üzerinden, Dinar üzerinden Antalya'ya geçiyorlar.
Evet.
Ve bu güzergahta böyle bir mesire alanında çok fazla turist çekecek. Tabii bizim sadece turizme dönük projelerimiz bunlar. Özdemirci mahallemizde bir mezarlık var. Balbal Mezarlığı. Bir rota hazırladık bu master planımızın içerisinde. Oradaki bir şifalı suyumuz var Özdemirci mahallesinde. Bir şifalı çeşme. E, yıllardan beri e, yurdumun dört bir köşesinde insanlar gelip orada şifa bulmak için o sudan istifade ediyorlar.
Evet.
Oradaki çeşmede bir düzenleme yapmak istiyoruz. E, sonrasında e, Kanuni Sultan Süleyman'ın Rodos seferine giderken e, üzerinden geçtiği e, bir köprümüz var. Menderes üzerinde, Çıtak Kavakköy mahallemizde.
Evet.
Tabii o köprü yıllar içerisinde biraz zarar görmüş, yıkılmış. O köprünün restore edilmesiyle ilgili karayollarına projemizi sunduk. E, o köprü inşa edildiğinde, restore edildiğinde o bölgede yine bir mesire alanı oluşturacağız. Yani deniz tarafından gelen ziyaretçilerimiz Özdemirci mezarlıkları, e, yine Özdemirci'nin şifalı çeşmesinden içecekleri suyla Kavakköy'deki o e, derman köprüsünden geçecekler. O köprüden geçen muhakkak derdine bir derman bulur. Sonrasında da Beyce Sultan Höyüğü'nde e, bizim Çivril'imizin milattan önce beş bin yıllara dayanan ilk yerleşimlerini görecekler. O günden bugüne kadar kırk katmanlı bir şehir Beyce Sultan. Oradaki kazılarımız da yılın on iki ayı devam edecek. Kültür Bakanlığımızda yaptığımız görüşmelerde on iki aylık kazı çalışmaları şu an itibariyle başladı. Şimdi de uğrasanız kazı çalışmaları devam ediyor.
Orayı da turumuzun içerisine alıyoruz. Sonrasında biraz önce bahsettiğimiz Işıklı Akgöz'deki Millet Bahçesi ve Sığır Kuyruğu Yaylamız. Milli parklarla da görüşmemizi yaptık. O bölgede yapacakları e, lavabolar, e, tuvaletler, mescit, kamelyalarla Sığır Kuyruğu Yaylamızın ulaşım için yolunda da bir düzenleme yapacağız. Sığır Kuyruğu Yaylamızdan da Tokalı Kanyonu'na geçiş için e, yine orada bir düzen, yol düzenlemesi yapıyoruz. Tokalı Kanyonu beş altı saatlik bir e, parkur. E, adrenalin tutkunu bütün e, gençler özellikle çok tercih ediyorlar. Grup grup geliyorlar. E, o Tokalı Kanyonu'ndan geçip Gümüşsü Mahallemize geleceğiz. Orada da bir şelalemiz var.
Evet.
E, bir doğal güzellik. O şelalemizin olduğu yerde Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Başkanımızın yapmış olduğu e, güzel bir tesis var. Bu tesiste misafirlerimizi ağırlayacağız. Sonrasında da Beydilli'de gölün kenarındaki o Nilüfer bahçemiz, mesire alanımız e, ve gölden tekneye binip karşıdan Sundurlu tren istasyonumuza e, geçirmek istiyoruz.
Evet.
E, o da tekneyle ilk defa yapılacak bir güzergah. E, Karşıyaka'ya geçer gibi veya İstanbul'da ana Üsküdar'dan Beşiktaş'a geçer gibi düşünün.
Evet.
Beydilli'den Sundurlu Mahallemize bir tekne güzergahı olacak. O projemiz artık e, net değil ama o da hayalimiz diyelim. E, Çivril'imize e, <laughs> bin sekiz yüz seksen ikide Çivril'e bir demiryolu projesi Abdülhamit Han zamanında yapılmış bir proje.
Belki ikinci, ikinci döneme bir yatırım mı acaba? Evet.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar trenimiz de Çivril'de çalıştı. İstanbul Denizli Pamukkale Ekspresi'ne biz e, Çivril'den Sütlaç'a kadar giderdik.
Evet.
Sütlaç'ta o trene binerdik. E, bu hatta otuz iki kilometrelik hatta çalışan bir trenimiz vardı bizim. Ama seksen dokuz yılında ekonomik olmadığı gerekçesiyle bu tren kaldırılmıştı. Bu trenimizi geri getirmek için girişimlerde bulunduk. Kayıkla e, Beydilli'den Sundurlu Mahallemize tren istasyonuna götürdüğümüz ziyaretçilerimizi oradan trene bindirip tekrar Çivril'e getirmek istiyoruz. Demiryolundaki e, istasyonumuzdaki binaların restorasyon çalışmaları bitmek üzere. O bölgeye de yapacağımız bir e, peyzaj düzenlemesiyle turizme kazandıracağız. Orada sergi salonları olacak, kafeteryalar olacak. E, burada da turumuzu noktalayacağız Çivril'de. E, tabii bunu size kısaca anlattık ama e, inşallah bütçemiz el verdiğince
Evet. U- uzun bir e, projenin ürünü olarak görünüyor galiba.
evet, en kısa zamanda hemşehrilerimizi bu güzelliklerle kavuşturmak istiyoruz.
Peki başkanım, bir İstiklal Caddesi olabilir mi bunun sonucunda? E, işte tren ağları kuruyorsunuz vesaire. E, neden buraya gelen de e, turistler e, şöyle ilçeyi bir gezsin?
Yani e, İstiklal Caddesi tabii trafiğe kapalı bir cadde.
Evet.
Tramvayla e, gezi yapılabiliyor. Tabii Çivril'de e, tabii geçmişten yapılaşma bazı alanlarda çok dar olduğu için çarşımız özellikle çok dar.
Hı hı.
Bu şekilde değil de e, ana caddemizi e, O, o şekilde düzenleyebiliriz. Yani bazı zaman dilimlerinde, yaz aylarında belli saatlerde trafiğe kapatabiliriz diye düşünüyoruz. Bunlar ileriki dönemlerde uygulayacağımız projeler.
Evet.
Bir de bir meydan projemiz var. E, belediyemizin, şu anki belediyemizin karşısındaki caminin avlusunu, avlu duvarlarını yıkarak e, Çınar'daki camimiz gibi orada halkın istifadesine sunacağız cami avlusunu. Geniş bir meydana dönüştürme projemiz var. E, tabii e, siz de gördünüz, belediyemiz bin dokuz yüz yetmiş sekizde inşa edilmiş. E, maalesef fiziki şartları itibariyle e, hemşehrilerimizin ulaşımı çok da kolay değil. Merdivenleri e, çok dik, e, bina eskimiş ve e, yeterli değil.
Evet.
Bu nedenle de bir belediye hizmet binası projemiz var. Onu da önümüzdeki günlerde netleştikten sonra e, hemşehrilerimize paylaşmak isteriz.
Peki bir de başkanım e, son bir soru. Kültür e, müdürümüz, turizm müdürümüz, biliyorsunuz eski belediye başkanımız, Talas Belediye Başkanımız Turhan Veli Bey.
Evet, Turhan Veli Bey
E, Zıpır'dan yukarısını düşünecek olursak, şimdi Çal'ın da kendine göre bir e, turizm planı var. Güney'in de kendine göre bir turizm planı var. E, işte Çivril Belediyesi'nin de kendine göresine göre bir e, projesi var. E, bu e, hepsine baktığımız zaman e, projeler gerçekten e, elit, güzel projeler. E, mesela Güney Belediyesi'nin tekne turları var e, barajda. E, çok güzel bir proje ve Nisan ayında e, gündeme e, herhalde başlayacaklar.
başlayacaklar.
E, şimdi turizm yolu var. Büyükşehir'in yine Irlıganlı'dan Çal'a gelen bir yol. Bu da İstanbul'a bağlayacak. E, İstanbul'dan direkt işte Uşak üzerinden daha yakın olduğu için. E, böyle bölgede bir turizmle alakalı bir gelişme var.
Vallahi olabilir.
iki bin yirmi bir acaba turizm yılı mı olacak?
<laughs> Şimdi
Ee, Çal Belediyesi ile ya da Çal ilçesi ile e, Çivril'i birbirine bağlama noktası veya üç bölgeyi e, buradan gelen vatandaşlar işte buraya Dinar'dan geldikleri zaman Çivril'e uğrayıp Çivril'den Çal'a, Çal'dan Güney'e geçme ihtimalleri olabilir mi? Böyle bir proje çıkar mı acaba?
e, iki bin yirmi Denizli yılı dedik. E, tabii malum pandemi nedeniyle sıkıntılı geçen bir yıl oldu. E, tabii böyle iddialı bir söylemde bulunmak istemiyoruz ama e, bu bölge hakikaten Baklan, Çal, Bekilli bölgesi, Çivril bölgesi, e, Büyük Menderes Nehri'nin kaynağını oluşturan, sonra suladığı verimli ovalardan oluşan bir coğrafya. E, dolayısıyla e, güzel topraklar, verimli topraklar. E, bir, biz Özdemirci'den başlattık sınırımız olduğu için. E, haliyle Baklan'da da tarihi ve doğal güzellikleri olan Beşparmak Dağları'yla, oradaki e, türbeleriyle, camileriyle turizm rotasına dahil edilebilecek yerler var.
Evet.
Çal'da da hakeza öyle kanyonu var, Bekilli'de de var.
Evet.
E, bütün bunları bir e, Bütün içerisinde değerlendirebiliriz. Ama önce işte bu yapbozun parçaları gibi herkes kendi bölgesindeki projeleri birkaç netleştirmesi gerekiyor ki sonra bu zincirin halkalarını oluşturup önce Çal'a, sonra Baklan'a, sonra Çivril'e, e, Bekilli'ye bu projeleri dağıtalım.
Evet, kendi bölgesinde yapıp sonra evet.
E, kazanırsak hepimiz kazanalım, birlikte kazanalım.
Evet.
Bizim de dileğimiz, temennimiz budur.
Teşekkürler başkanım.
Teşekkür ederim.